İğtenim hamsen kable hamsin diyor Peygamberimiz. Beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilmek lazım cemaat-i müslimin. İlki nedir? Şebabeke kable haramik. Yaşlılık gelmeden önce gençliğin kıymetini bil. Gençsin, kuvvetlisin, sağlığın, sıhhatin yerinde, abdestini tutabiliyorsun. Büyük nimet. Abdesti tutabilmek var ya, ne büyük nimetmiş. Yaşlanınca yaşlılardan duy bakalım. Onları bir dinle bakalım. Tutamıyorum diyor. Abdest alıyorum. Namaza durana kadar abdestimi bozuyorum. Tutamıyorum. Allah aldıktan sonra o nimeti senden. Sen misin kudret sahibi? Sen misin kadir olan? Sen diyorsun ki ben ayakta duruyorum, gücüm var, kuvvetim var, kudretliyim diyorsun. Allah senden o kudreti alırsa ayakta durabilir misin? Allah senden o kudreti aldı mı namaza durabilir misin? Secdeye gidebilir misin? Allah diyebilir misin? Bir kere elin tesbih parmakı çevirmeye Allah kudreti alsa bir kere çevirebilir misin? Gençliğin kıymetini bil. Bak ondan sonra buyuruyor ki ve sıhhateke kable sakamik. Hastalık gelmeden sıhhatin kıymetini bil. Hastalık gelir, dert gelir, keder gelir. Elden gitti mi sıhhat, ondan sonra kalırsın ortada. Ya işte iyi olsaydım şöyle yapacaktım, böyle yapacaktım. Niye sağlıklıyken yapmadın? Niye gençken yapmadın? Niye sağlığın yerindeyken Kur'an'ı öğrenmedin? Niye sağlığın yerindeyken namazlarını kaza etmedin? Niye sağlığın yerindeyken hacca gitmedin, umreye gitmedin? Niye sağlığın yerindeyken Allah yolunda mücadele etmedin? İhtiyarladın, ayağın bir çukura girdi. Ya ben şimdi ne yapayım? Neredeydin düneyin? Tamam, yine kaybetmiş değilsin. Yine gir ama ben gençlere söylüyorum, yaşlılara söylemeyeyim. Yaşlılar devam etsinler. Gençler siz de yaşlılığı beklemeyin diye söylüyor. Yoksa şimdi hoca diyecekler hoca hep ihtiyarlara vuruyor. Yani gençlere bir şey yok ki. İhtiyarlara bir şey demiyorum. İhtiyarlar artık neyi kurtarsa o kârı. Gençlere de diyorum ki ihtiyarlığı bekleme. Halen daha Kur'an'ı bilmeyenler var ya. Halen daha Kur'an'ı öğrenmeyenler var. Fakirlik gelmeden önce de zenginliğin kıymetini bil. Ne gelmeden önce? Fakirlik geldikten sonra ya param olsaydı da şimdi yardım yapsaydım, infak etseydim, iyilik yapsaydım, iş işten geçti. Varken niye yapmadın? Ve firâgake kable şugulik. Meşguliyet gelmeden önce de boş zamanın kıymetini bil. Şimdi ben seni Kur'an'a çağırdım. Şöyle bir düşün. Akşamları ne yapıyorsun? Hocam evdeyim. Hanım çay koyuyor, oturuyoruz çocuklarla, muhabbet ediyoruz. Ondan sonra biraz vakit geçiriyoruz. Ha, demek boşluk var. Boşluk varken değerlendir. Yarın meşguliyet gelir. Yarın Allah bir iş verir, gecelerde meşgul olursun. Bir mesuliyet verir, Allah muhafaza hastalık verir, dert verir, keder verir, borç verir. Gece gündüz çalışmak zorunda kalırsın. Kafayı kaşıyamazsın. Namaza gidecek vakit bulamazsın. Öyle meşguliyet gelir. O olur yani, olur mu? Olur. Allah imtihan eder mi? Eder. Niye kış geceleri geniş geniş vakitler varken kulum Kur'an öğrenmedin? Akşam saat 6'dan sonra karanlık çöküyor. 7'den sonra 7.30'dan sonra yatsı bitiyor. Ne yaptın sen o uzun kış gecelerinde? Ve hayateke kable mevtik. Ölüm gelmeden önce hayatının kıymetini bil. Ölüm geldikten sonra zaten artık iş işten geçti. Elimizden gitti. Artık ne yapsak da artık çaresi yok. Artık geri dönüş var mı? Maalesef yok. Maalesef.